Döndüm kulübeye doğru, açtım ellerimi, yalvardım Allah'ıma duysun diye beni. Döndüm kulübeye doğru, açtım ellerimi, yalvardım Allah'ıma duysun diye beni. Damla damla gözyaşım dökülürken gözümden, çektiğim acıları yaşıyorum yeniden. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Elim kolum bağlanmış, çaresizim Allah'ım. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyorum. Elim kolum bağlanmış, çaresizim Allah'ım. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyorum. Hor gören şu gururun tükenmek bilmez mi? Sevginle yanan kalbi özlüğün yetmez mi? Hor gören şu gururun tükenmek bilmez mi? Sevginle yanan kalbi özlüğün yetmez mi? İyi niyet uğruna yaşıyorsak dünyada, seven garip olsa da sevilmeye değmez.